İşte İtalya'nın en güzel lezzetlerinden biri İtalyan salatası hazır efendim.
Lütfen beni İtalya'ya götür ve o gondola bindir. Ama sen geri dönme.
Nefis bir çorbaya yolculuğumuz devam ediyor.
Hem ışıl ışıl olalım hem de yemek hazırlayalım. Güneş gözlüğümü takıyorum. Çünkü soğanı keseceğim, maskaram akmasın diye.
Gerçek taco. Orijinal taco.
Ana yemek olarak sosisi bize layık görüyor Selin Hanımcığım.
İşte Portekiz'in meşhur tatlısı.
Show girl. Ay! Ay Allah'ım!
Nasıl oldum bülbülüm?
Guten Abend, gelogen. <laughs>
Kendi evinde yılan bile sokmaz derler. Ben bugün hepinize iyi davranacağım.
Doluysanız üzerime gelebilirsiniz. Karşında cevabınızı alırsınız. Bunu da söyleyeyim. Ben de soğuk yiyemiyorumdur belki ama takoyu soğuk yiyemiyorum sadece. Isıtabilir misiniz?
Isıtamayacağım.
Günün sonunda nasıl bir sürprizle karşılaşacağız?
Ama yani ne yapalım? Bir kişi kazanacak bu yarışmacıda. O da benim tabii ki de.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz yeni bölümleriyle hafta içi her gün TV8'de.